Herkese merhabalar. Bugün hep birlikte sarımsaklı ve zeytinli ekmek yapacağız. Bu ekmeği yemek hem çok keyifli hem de çok lezzetli. Şimdi tarife geçelim. 3 su bardağı unu bir kaba alıyorum. Ortasını güzelce açıyorum. Açtıktan sonra da içerisine mayamı, kuru maya ben kullandım. Siz isterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Kuru mayamı güzelce döküyorum ortasına. Daha sonrasında sıcak suyum var. Yani ılık sıcak arası suyum var. Göz kararı ilk etapta kullanıyorum mayamı eritmek için. Mayamın aktifleşmesi için içerisine birazcık toz şeker ilave ediyorum. Biliyorsunuz ki şeker mayayı aktif hale getirir. Öncelikle şekeri, mayayı ve suyu güzelce karıştırıyorum. Mayamın burada aktifleşmesini sağlıyorum. Sonra üzerine birazcık daha su ilave ediyorum. Daha sonrasında da tuzunu ilave edip yoğurma işlemine geçeceğim. Ben burada yaklaşık olarak bir tatlı kaşığı kadar tuz kullandım. Eğer isterseniz unu fazlalaştırıp tuzu da fazlalaştırabilirsiniz. Şimdi güzelce yoğurma işlemimi tamamlayacağım. Yoğurma işlemine devam ederken kontrollü bir şekilde ılık suyumu da ilave ediyorum. Güzelce karıştıracaksınız. Homojen bir hamur haline getireceğiz bunu. Ne çok yumuşak olacak ne de çok sert olacak. Bildiğimiz mayalı hamur yapıyoruz aslında. Hamurumuzu güzelce yoğurduktan sonra üzerine yarım kase kadar zeytin kullandım. Güzelce zeytinle de yoğurma işlemimi gerçekleştiriyorum. Zeytinlerin her yere eşit bir şekilde dağılması için dikkatli bir şekilde hamurumu yoğuruyorum. Üzerine kapatacağım. Bu şekilde mayalamaya bırakacağım. Yaklaşık 1-1,5 saat kadar. Bu süre zarfında da sosumuzu hazırlayalım. Ben burada yaklaşık olarak 5-6 diş sarımsak kullandım. Güzelce rendeliyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ kullandım. Bir tatlı kaşığı kekiğim var. Üzerine ilave edip güzelce karıştırıyorum. Sarımsağın tadı sıvı yağ geçecek. Hamur mayalanırken bunu yapmanız önemli. Hamurumuz mayalandıktan sonra küçük küçük bezeleri koparıyorum. Sarımsaklı yağıma batıracağım. Daha sonrasında da bildiğimiz kek kalıpları, yuvarlak kek kalıplarına hamurumu güzelce sırasıyla eşit bir şekilde yerleştireceğim. Burada hamurun sırası önemli değil. Bazılarını isterseniz yağ batırıp bazılarını batırmaya da bilirsiniz. Güzelce sarımsak her yerine yayılsın diye sarımsaklarından da alıyorum. Bütün hamurumu aynı şekilde sıvı yağ batıracağım. Bazılarını batırmadan koyacağım. O da size kalmış. Kek kalıbımı bu şekilde dolduracağım.
Hamurum pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Altı da çok güzel kızarmış. Şimdi tadıma geçeceğiz. Öncelikle size hamurumun içini göstermek istiyorum. Böyle bir lezzet gerçekten yok. Denemenizi mutlaka öneriyorum bu tarifi. Hem kekik, hem zeytin, hem sarımsak. Afiyet olsun.